Merhaba değerli arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum bütün arkadaşlarıma. Arkadaşlar bugün ilk defa kabaklarımız büyüdü. Onları toplayacağız. Hepsinde yok ama böyle bazıları büyüdü. Bunlar takoz arkadaşlar. Daha da büyümez. Onları alacağız diplerini. Böyle arkadaşlar. Diplerini alırsak arkadaşlar üst taraflarını geliştirir. Şöyle. Evet. Hem heyecanlı hem mutluyum arkadaşlar. Başladık nasıl olsa inşallah devamı gelir hayırlısıyla. Rabbim yedireceğini nasip etsin. Yedireceği kadarını versin diyorum arkadaşlar. Rızkımızda ne varsa onu versin. Yukarıdan da bereket yağıyor. Yağmur yağıyor bugün. Arkadaşlar dona aldırmamak için gecemizi gündüzümüze kattık. Arkadaşlar.
Gece gündüz nöbet tuttuk. Soba yaktık. Yağmurlama çalıştırdık. Ve en nihayetinde toplamaya bugün başladık arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak istedim sevincimi. Maşallah, sübhanallah. Burada dört kasa topladım arkadaşlar. Evet, ben kasaladım, eşim topladı. Bunlar daha takoz arkadaşlar. Yarı fiyatına gider. Ama olsun, dibini temizlememiz gerekiyor arkadaşlar. Kıyıp atamadık. Bunları genelde kopartıp atıyorlar ama atamadım. İkinci fiyatına gider dedik. Dört kasa var şu anda ve toplamaya devam ediyoruz. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle daha hepsinde yok. Olanlarını geziyoruz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle arkadaşlar sırasıyla her gün artık büyüyecekler. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.